Ama bunu şöyle bir bol vakitte neşeli şenli yapmalısınız yani.
Devam. Fark etmez, bu da güzel. Başka zaman da yaparız. Devam edin. Buyurun.
Çekiyor mu?
Devam et.
Acele etme, çekme şimdi.
Acele etme, şimdi niye çektin?
Acele.
Çeksin çeksin, devam et.
Olur mu oğlum, kazma mısın nesin?
Azma mısın?
Ben sen neyim? Ben orasını şey der.
Keseriz.
Ha.
Keseriz.
Ne olur kessen olur, kesmezsen olur ya.
Evet, bu söyleyeceğimiz parçamız Zaptiyoğlu ailesine, Can Eken ailesine, Sayın Mustafa Beylere, burada bulunan tüm abilerime, tüm sevenlerimize, tüm izleyenlerimize diyoruz.
Çamağı ver çek.
Bahçada mışmış Mehmet Yakar'ın bir parçasıyla Bahçada mışmış diyor.
Vay vay.
Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim Hattuç hanım aklıma düşmüş. Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim Hattuç hanım aklıma düşmüş. Eyle bir eyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gel bana söyle.
Vay Kadir vay.
Arabim fellahi, severim vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi. Arabim fellahi, severim vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi.
Dön durma dön.
Bahçada ide, dalları yerde, bahçada ide, dalları yerde, sevdiğim Hattuç hanım kim bilir nerede, sevdiğim Hattuç hanım kim bilir nerede. Eyledir eyle, derdini söyle, eyledir eyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan bana söyle, arayıp da bulamazsan gel bana söyle. Arabim Allahi, severim vallahi, Arabim Allahi, severim vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi, çekerim silahı, vururum vallahi.
Ramazan bitti de. Ağzına yüreğine sağlık.
Devam et.
Hele şu yeşile gir.
Geliyor.
Neye giriyoruz abi?
Değil mi?
Gir, sen girdin.
Ben bilmiyorum. Yeşil ördek gibi
Geldim göllere, yeşil ördek gibi
Sen geriden git.
Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp gider gurbet ellere. Ne sen
Sen beni unut, ne de ben seni.
başım alıp gider gurbet ellere.
Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Sevdim cemali güneşim ayım.
Alo. Aleyküm selam baba. İyiyim efendim, dükkanda yani oturuyoruz abi. Sen ne yapıyorsun?
Şey söyle şey. Adı?
Canım.
Yok.
Ya hoş geldin. İyi etmişsin, sağ ol. Helal olsun.
Kapat kapat.
Evet. Eyvallah.